Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bir gün ve gecede on iki rekat nafile namaz kılmanın faziletiyle alakalı rivayetler. Ümmü Habibe radıyallahu anh'ın rivayeti. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururken işittim der. Men salla isnetey aşrete rek'aten fi yevmin ve leyletin buniye lehu bihinne beytun fil cennet. Kâlet Ümmü Habibe fema teraktuhunne munzu semi'tuhunne min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ve kâle Ambasatu fema teraktuhunne munzu semi'tuhunne min Ummi Habibete ve kâle Amru bnu Evsin ma teraktuhunne munzu semi'tuhunne min Ambasa ve kâle Nu'man bnu Salim ma teraktuhunne munzu semi'tuhunne min Amr ibn Evsin. Efendimiz Aleyhisselam kim bir gün ve gecede on iki rekat nafile namaz kılarsa onun için cennette bir köşk inşa edilir. Ümmü Habibe dedi ki ben onları peygamberden duyduğumdan beri terk etmedim. Hadisimizi Ümmü Habibe'den rivayet eder Ambese. Der ki ben Ümmü Habibe'den onları duyduğumdan beri terk etmedim der. Amr bin Evs dedi ki ben onları Ambese'den duyduğumdan beri terk etmedim. Nu'man bin Salim de dedi ki ben onları Amr bin Evs'ten duyduğumdan beri terk etmedim. Hadisimizi İmam Müslim rivayet ediyor. Hazreti Ayşe annemizin rivayeti, Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Tabi on iki rekat hangi namazdır? Onlar da diğer hadisler açıklayacağı için gerek yok açıklamaya. Hazreti Ayşe annemiz Resul Efendimiz'den şunu aktarır. Men thâbara ala sintey aşrete rekaten mine sünneti benallahu lehu beyten fil cenne erba'in erba'i reka'atin qabla zuhri ve rek'ateyni ba'daha ve rek'ateyni ba'del mağribi ve rek'ateyni ba'del işa ve rek'ateyni qabla fecri. Kim on iki rekat sünnet namazı devam ederse cennette onun için Allahu Teala bir köşk inşa eder. Bunlar dört rekat öğleden önce, iki rekat öğleden sonra, iki rekat akşamdan sonra, iki rekat yatsıdan sonra, iki rekat sabahtan önce. Yani kişi bu sünnetleri kıldığı zaman Allahu Teala her gün onun için bir köşk cennette inşa ediyor. Elhamdülillah. Yine Hazreti Ayşe annemizden gelen rivayette Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Men thâbara ala thintey Aşrete rek'aten fil yevmi vel leyleti dehalel cenne erba'an kablel zuhri ve rek'ateyni ba'daha ve rek'ateyni ba'del mağribi ve rek'ateyni ba'del işa ve rek'ateyni kablel fecri. Kim bir gün ve gecede on iki rekat nafile namaz kılarsa, yani devam ederse buna, cennete girer. Dört rekat öğleden önce, iki rekat öğleden sonra, iki rekat akşamdan sonra, iki rekat yatsıdan sonra, iki rekat sabah namazından önce buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz aleyhisselam, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.